Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya sultanel enbiya. Habibi, Habibi Rabbil alemin destur. Estağfirullahal azim, estağfirullahal azim. Resul-i Ekrem buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, İstaizu min şerri caril mukam. <clears throat> Devamlı kaldığın yerde, kalacağın yerdeki kötü komşudan Allah'a sığın. Kaç yani ondan. Hani bizim atalarımız diyor ya, demişler ya, ev alma komşu al diye. İstaizu min şerri caril mukam. Önemli olan şurası ki, devamlı kaldığın yerdeki komşunun kötülüğünden Allah'a sığın. Seferdekinden ne olur? Fe inne carel musafir izâ şâ'e en yuzaile tezaile. Misafir zaten diyor kısa bir zaman kalacak. <laughs> İstediği zaman çeker, gider. Komşunun derdinden kurtulur. Onun için gittiğimiz yerlerdeki yanımızdaki, sağımızdaki, solumuzdaki insanlar veyahut da karşılaştığımız insanlar din İslam bilmiyor olabilir, yanlış yapıyor olabilirler. Eksikleri de çok olabilir ama sorun değil. Sefer zaten bu. Sefer biter, misafirlik biter. Sefer biter, komşuluk biter. Sefer biter, yakınlık biter. Herkes evine gider. Herkes evine gider. Sen devamlı kaldığın yerin misafirine bak. Misafirliğine bak, komşuluğuna bak. Orada yanlış insanlarla. Şimdi bugün çok güzel bir şey dedi biriniz. Çok hoşuma gitti gerçekten. Yani biz burada geliyoruz, eksikleri görüyoruz, doğru. Mekke'de de daha çok yani sıkıntılı günler <laughs> olacak. Çünkü orası buradan çok çok daha kalabalık. Ve enteresan bir durum var. Bu yani Arapların mealist tipi diyeyim yani. Bizim hani mealistler var ya, onların mealist tipi Medine'ye gelmeyi de zaten fazladan görüyorlar. Yani gideceksen Mekke'ye git diyor. Medine'ye gitmenin bir lüzumu yok diyorlar yani. Böyle bir yapıları da var. Neti, onun için Mekke çok daha kalabalık. Zaten umre ibadetler hep orada olduğu için ondan da zaten çok kalabalık.
E, çok kalabalık olunca tabii insanlar biraz daha sert oluyorlar. Biraz daha sert davranabiliyorlar. Her neyse. Fakat şurası çok e, önemli gerçekten. Biz hani geliyoruz burada yanlışları görüyoruz. <laughs> Ya biz olsaydık şöyle yapmazdık, biz öyle, biz olsaydık böyle yapmazdık diye. Biz olsaydık şöyle düzeltirdik. Sonra bugün birisi dedi ki ne güzel söyledi. Ya bizim bizim olsaydı bizim türbeler ne halde ya? <laughs> Açık açık giren giriyor. El ele kız erkek giriyor. Öyle değil mi? Yani çok mantıklı yani. Çok doğru bir söz. Biz buraya sahip olsaydık yok demokrasi demokrasi diyecektik. Ama maazallah Resul-i Ekrem'in huzuruna belki çıplak çıplak girecekti insanlar. Yani bu <laughs> insanlar ne kadar bize hani bazı zikirleri, bazı e, terennümlerimizi yaptırmıyor olsa da çok büyütmememiz lazım gözümüzde yani. Yine de hiç değilse Efendimizin huzuruna açık seçik kimse girmiyor. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Devamlı namaz kılınan bir yer. <laughs> Bizim orada olsaydı belki nasıl olacaktı bilemiyoruz yani şu an. Hani koskoca Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri türbesi var. Gidiyoruz, bakıyoruz. Görüyoruz yani. E, müze şeklinde ziyaretler görüyor. Kaç kişi onu şuurlu bir şekilde ziyaret ediyor ki? Girecekler, selfie çekinecekler, resim çekinecekler. Tamam. Giren insan kapanırsa kendinden kapanırsa kapanır. Yoksa açık da girer. Sorun da yok yani. Onun için <laughs> biz olsaydık değil, şöyle desek daha doğru olacak. Osmanlı olsaydı, dedelerimizin zamanı olsaydı, ha burası o zaman çok daha iyi olur. O tam yerinde laf. O tam yerinde. Çünkü dedelerimiz gerçekten her noktayı en ince ayrıntısıyla düşünen, en güzel kanunu kuralı koyup İslam'ı en güzel şekilde gözeten insanlardı. Allah onlardan razı olsun. Allah bize tekrar o günlere dönmeyi nasip eylesin. İnşallah. İslam'ı çok güzel yaşadılar. Allah razı olsun. Çok güzel edeple bu mekanlara, Hicaz'a, Mekke, Medine yöresine hizmet ettiler yani. Hizmet ettiler. Rabbimiz bize o şuuru ikram eylesin de biz de onlar gibi enhâ-i alemde, dünyanın her yerinde Allah'a ve Resulüne ve onların e, Resul-i Ekrem'in getirmiş olduğu kitaba ve kitapta buyurmuş olduğu dini İslam'a en güzel şekilde hizmet etmek bizlere nasip olsun. Nasip olsun. Bu memlekete giren insanlar ne oluyor? Riyad'da, şurada, burada neticede açık gezseler de Mekke, Medine'de kapalı olacaklar.
Bak, biz böyle bir kural koyabilir miydik? Koyamazdık. Açık ve net. Kimse kimseyi kandırmasın yani. Koyamazdık. Bizde demokrasi var, bizde hür var, bizde özgürlük var. Böyle böyle saçma sapan laflarla Allah'ın Celle Celaluhu yasak ettiğini hürriyet diyerekten yapabilirsin diyecektik. Maazallah. Maazallah. Onun için, onun için düşündüğümüz zaman gerçekten çok da kızmaya gerek yok açıkçası. Dua edelim. Allah buradakilerin kalbine de daha üstün edep versin. Daha üstün edep versin. Şuurlarını ehli sünnete getirsin. Böyle dua edelim yani. Rabbimiz Subhanahu ve Teala hususen Efendimizin makamı şerifini ve sair Efendimizin halifeleri, ashabının hususen yine sahabe-i kiram efendilerimizin ve Evliyaullah'ın türbelerini en güzel şekilde edeple, edeple ziyaret eden kullardan eylesin bizleri. Edebi bilmeyenlere edep öğrenmeyi nasip eylesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.